Sizin de yemeklerine karıştığınız, yemesine içmesine karıştığınız bir isim varmış Sayın Başbakanım. Şahan Gökbakar. Öyle bir anısını anlattı ki biz izlerken <laughs> hakikaten çok güldük.
Hayırdır?
Gelin bir kulak verelim neler anlatmış.
Şimdi bu meşhur Dolmabahçe kahvaltıları vardı ya, sanatçılarla yapılan, işte başbakanın da teşrif ettiği. Onlardan birine bana da bir davet geldi. Kendimce böyle birkaç bir şey buldum. İşte bana şöyle derse ben öyle derim. İşte şöyle yaparsa böyle ederim filan. Gün geldi çattı, gittik. Böyle çok büyük bir salon, büyük de bir masa var. Sayın Başbakan içeri girdiler. Herkes de tek tek tokalaşarak geliyor işte, merhaba diyor. Neyse geldik, tam karşı karşıya durduk. Tombişim nasılsın dedi. Şimdi bir an bir duraladım, dedim iyiyim sağ olun, siz nasılsınız Sayın Başbakan? İyiyim sağ olun, hala erimedin mi dedi. Yok dedim, daha eriyemedim falan derken zaten yandakine <laughs> geçip gitti Sayın Başbakan. Sonra kahvaltılar dağıtıldı filan. Karnım da aç. Tabii lafı yedim ya ben, Tombişim nasılsın? Yani yemeyeyim. Daha az yiyeyim. Mesela ata 3 kaşık yiyorsa ben bir kaşık yiyeyim falan gibi. Ata da var orada. Ondan sonra o şekilde dikkat ederken tam böyle artık tuttum tuttum kendim. Servisleri toplayacak ya, son bir alayım ben o salamı falan diye. Böyle şey yaptım, ağzıma götürürken bir baktım konuşurken böyle göz göze geldi benimle. Çatalı geri bıraktım. <laughs> Çatalı geri bıraktım. Aç kalmıştım o kahvaltıda, bunu hatırlıyorum.
Aslında yeni bir soru ve konuyla devam edeceğiz ama yine de Şahan Gökbakar'a bir mesajınız var mı? Bilmek isteriz Sayın Başbakanım.
Ben tabii sağlığı için gerçekten daha dikkatli olmasında fayda var. Hamur işlerini azaltmasında çok çok fayda var. Mesela ben şimdi iyice azaltmaya başlıyorum. 2 gündür başladım. Zannediyorum bunlar faydalı olacak. Can boğazdan çıkarmış.
<laughs> Can boğazdan gelir değil, can boğazdan çıkar. Pekala.
Evet Sayın Başbakanım.